Geçmişimizden bugünümüze bir şeyler aktarıyoruz. Bakın bilinçaltı geçmişi geçmişte bırakmıyor. Geçmişten bir şeyleri alıyor ve onu bugüne taşıyor. Her farkındalıkta her probleminizi çözebileceğiniz anlamına gelmiyor. Ama sadece fark ederek bile hayatımızda çözebileceğimiz sağlık problemleri olduğunu da unutmamak gerekiyor. Ve o geçmişten getirdiği yaralı duygusu, engellenmişlik duygusu şimdi onu öfkelendiriyor. Bu çalışmalar duygusal açıdan bizi kuvvetlendiriyor, sağlamlaştırıyor. Bravo, çok güzel bir şey söylediniz. Arkadaşlar, size tepki gösterenlerin yüzde doksanı aslında size tepki göstermiyorlar. Şimdi aktarım diye bir konu var. O, o da yine geçmişimizin yaralarından, kapanmayan yaralarından bir tanesi. Bu da şu arkadaşlar, biz geçmişimizden bugünümüze bir şeyler aktarıyoruz. Geçmişte belki yetiştirilme tarzımızdan ya da başka bir şeyde yaşadığımız bir düğüm noktası var ve bugün de tavrımız, tepkilerimiz o düğüm noktasına çok benziyor. Mesela siz ben asla annem gibi olmayacağım diye niyet ederken kendi çocuklarınız olduğunda ister istemez kendinizi annenizin tepkileri içerisinde bulabilirsiniz. Ya da ben asla babam gibi bir adam olmam, öyle bir baba olmam derken bir bakmışsınız ki ileride siz de baba olmuşsunuz ama babanızın e, siz küçükken gösterdiği tepkilere benzer tepkiler gösteriyorsunuz. İşte bu da bir aktarım çeşididir. Bu da bakın bilinçaltı geçmişi geçmişte bırakmıyor. Geçmişten bir şeyleri alıyor ve onu bugüne taşıyor. Mesela bir kız var. E, bu kız babasına hayran. Babasına hayran olan bir kız ve bugün kendine eş seçerken özellikle babasına benzeyenlerden seçmek istiyor. Ve bir e, eş seçmiş kendisine. Bunu belki kendisi de farkında değil ya da farkında ama eşine bunu o şekilde ifade etmek istemiyor. Onu rahatsız etmekten korkuyor. Ama babasına çok benzetiyor onu. Babama hayrandım. Bak bu da babama benziyor. O zaman ben bununla evleneyim. Aslında ona kendi zihninde, bilinçaltında baba rolü biçmiş oluyor. Ama bu sağlıklı bir şey değil. Onun altını çizmek istiyorum. Evet, babadan sevgi görmesi, babasına hayranlık duygusu duyması güzel gibi gözükebilir. Ama evlilik çağına geldiğinde evleneceği kişiyi de babasına benzettiği bir kişiyle uyarlaması ve aralarında bir bağlantı kurması evlilik kurumu açısından çok sağlıklı bir durum değil. Kaldı ki aktarım duyguları zaten hiçbir zaman sağlıklı değildir. Yani e, mesela sizden büyük olan abileriniz ve ablalarınızın kıyafetleriyle diyelim ki büyütüldünüz. Hı hı. Ve bu sizi duygusal açıdan çok rahatsız etti.
Bunun sizdeki karşılığı, bilinçaltınızdaki karşılığı haksızlık ve adaletsizlik.
Öyle mi?
Bilinçaltınızda tabii ki bilin, bu bilinçaltından bilinçaltına değişir ama birçok kişi bilinçaltında bunu haksızlık olarak kodlayabilir. Çünkü ona yeni kıyafetler alınıyordu ama bana yeni kıyafetler alınmadı. Ben hep onun kıyafetlerini giymek zorunda kaldım. İki, ikinci elle büyümek zorunda kaldım. O zaman bana haksızlık yapıldığı anlamına gelir bu. Bilinçaltı bunu bu şekilde kodlayabilir. Bu şekilde kodladıysa ne olur? Onun artık bilinçaltında bir haksızlık, adaletsizlik teması var ya, en küçük bir şeyde bir anda öfke patlamaları yaşayabilir. Kendisine haksızlık yapıldığını hissettiği bir durumda bilinçaltı onun o küçüklüğünden gelen bana haksızlık yapıyor alarmını orada devreye sokaraktan galiba burada da bana bir haksızlık var diyerek belki bilinçli aklıyla o bağlantıyı kuramayabilir ki bilinçaltı sır konusunda çok ustadır. Yani bir şeyleri böyle sırlar, biz onu niçin yaptığımızın da farkında olmayız. Ama bilinçaltının sırrı, bize bilincimize vermediği o sır, yine farkındalıkla bu yine çözülüyor. Ve şunu unutmayın, bilinçaltı sırlarını bilinç keşfettiği anda büyü bozulur. Yani o bizi rahatsız eden, travmatik olan, işte alerji üreten, fibromiyalji üreten birçok şey ya da bazı kişilerin mesela kulaklarında bir tinnitus vardır. Onun da sebebi şudur, o çınlama ya da uğultu. E, travmatik bir esnada ortamda bir uğultu sesi varsa, bir gürültü sesi varsa bilinçaltı onu tinnitus çevirebilir zaman içerisinde. Çünkü o da tehlikeli ya. Travma yaşarken oradan öyle bir kodlama geldi. O da bloklandı. Demek ki o ses tehlikeliydi. Bir kamyon sesi bile olabilir bu. Sizin kendinizi duygusal olaraktan çökmüş hissettiğiniz bir an. Diyelim ki yolda gidiyorsunuz. Bir telefon geldi. Dendi ki annen şu anda hastanede yoğun bakımda. O anda çöktünüz, elin ayağınız gevşedi. Sokaktasınız, yanınızdan da bir kamyon geçti. Travmatik bir an yaşıyorsunuz. Ruhunuz yaralandı ve oradan geçen bir kamyon sesi. Bilinçaltı düşünüyor, şu andaki her şey tehlikeli, her şey benim güvenliğimi bozabilir. Bu kamyon sesi de öyle. O zaman bunun güvensiz olduğunu belirtmek için bir uğultu sesi vereyim diye düşünür. Ve ne zaman ki siz bilinç seviyesinde bu sırrı fark edersiniz, heh dersiniz, orada bir ampul yanar, bir bakarsınız uğultu sesi kendiliğinden de gitmiş olabilir. Farkındalığın böyle bir getirisi de var. Onu da parantez içinde vurgulamış olalım.
Tabii karanlıkta bir aydınlatmış oluyoruz, aydınlatıyoruz böylece.
Tekrardan ben aktı...
Evet, evet.
Dikkatli kalmaktan.
Tabii bu bir garanti değildir. Yani her farkındalıkta her probleminizi çözebileceğiniz anlamına gelmiyor. Ama sadece fark ederek bile hayatımızda çözebileceğimiz sağlık problemleri olduğunu da unutmamak gerekiyor. Yeter ki düşünün, geçmişinizi mercek altına alın.
Hı hı.
Hangi sağlık sorununu yaşıyorum? Bu sağlık sorununu tetik hangi dönemde ortaya çıktı? Onun ön- öncesinde de ben nasıl bir duygusal çalkantı yaşadım? Hayatımda beni üzen, kıran, inciten ya da bana haksızlık olduğunu düşündüğüm, sesimi çıkartamadığım, kurtulamadığım ya da elde edemediğim ne oldu da bu rahatsızlık çıktı? Geçmişinize bir dedektif edasıyla gidip aradığınızda ve aradığınızı tespit ettiğinizde o farkındalık size çok güzel hediyeler sunabilir.
Düşünün bakalım sevgili dostlar, şu anda bizi izleyen, düşünün
Onu da evet, evet. Şimdi temalardan da biraz bahsedelim. Bunlar da bizim geçmişimizin yaraları. Küçükken mesela bir hanım var.
bakalım. Evet.
Bir hanım diyor ki, bir anne bu. İki yaşındaki çocuğu var. Çocuğa yemek yedirmeye çalışıyor. Hocam diyor, çocuğa ne zaman yemek yedirmeye çalışsam şöyle başını yan tarafa çeviriyor ya, sinir oluyorum bu çocuğa diyor. Parçalayacağım neredeyse, o kadar öfkeleniyorum diyor. Şimdi siz zannedersiniz ki anneye baktığınızda anne çocuğa öfkeleniyor. Hayır, annede de geçmişin bir yarası var. Anne kendi çocukluğunda çok engellendi. Sus çocuğum, otur çocuğum, koşma çocuğum, yapma çocuğum, söyleme çocuğum diye, o misafir yanında şöyle davranma çocuğum diye o kadar çok engellendi ki çocuk, engellenme teması oluştu. Ve bu tema onda öfkeyle kodlandı. Şimdi çocuk, anne çocuğuna yemek yedirirken çocuk böyle başını yana çeviriyor ya, bilinçaltı diyor ki bak yine engelleniyorsun, gördün mü diyor. Ve o geçmişten geçirdiği yaralı duygusu, engellenmişlik duygusu şimdi onu öfkelendiriyor. Ne zaman ki o geçmişteki e, durumu fark eder, bilinçaltının o sırrını fark eder, açığa çıkartır ve onun üzerinde de biraz çalışırsa, öfke çalışması yaparsa artık çocuk onu başını da çevirse, tamam demek ki şu anda aç değilsin, yemek yemek istemiyor olabilirsin, acıkınca söylersin o zaman yeriz gibi bir tepkiyle aslında çok rahatlıkla savuşturabiliyor. Yani bu çalışmalar duygusal açıdan bizi kuvvetlendiriyor, sağlamlaştırıyor. Onu vurgulamak istiyorum. Bazen bir kadın kocasına çok masumane şöyle bir soru sorabilir. Orada ne yapıyorsun? Mesela adam oturmuştur salonda, gazetesini okuyordur, televizyon seyrediyordur ya da internetin başındadır. İçeriden hanımı seslenir. Ali orada ne yapıyorsun der. Çok masum bir sorudur. Ama bir anda adamın kan beynine sıçrar.
Çünkü bilinçaltı annesinden kodladığı bir şey var. Annesi sürekli onu kontrol etti. Her gittiği yeri kontrol etti. Eve gelişleri gidişleri kontrol altındaydı. O kadar baskı altında hissediyordu ki kendini evlenmeden önce. Şimdi Ali odada ne yapıyorsun sorusunu karısından duyduğu anda yine mi kontrol ediliyorum ben şeklinde bilinçaltı kırmızı alarm vermeye başlar. Gördüğünüz gibi geçmişin yaralı duygusu aktarımla bugüne geldi. Ve karısının çok masumane sorduğu bir soruda bile sen ne demek beni kontrol etmeye mi çalışıyorsun diyerekten evde bir kavga çıkartabilir. Hatta daha sonra kendi kendine şapkayı önüne koyup ya normalde benim bu soruya böyle bir tepki vermemem gerekiyordu. Ne oldu şimdi? Çok da masum bir şey sordu yani. Orada ne yapıyorsun dedi. E, gazete okuyorum diyebilirdim, kitap okuyorum, televizyon izliyorum diyebilirdim. Şimdi ben durduk yere ne diye öfkelendim? İşte o öfkelendiren şey geçmişin hasarlı duygusu olabiliyor. Ve öz saygı.
Ne var bunda büyütüp de düşünür yani kadıncağız.
Evet. Tabii o da öyle düşünecek haliyle. Yani ben ne dedim ki sana? Yani ne sordum ki, sadece orada ne yapıyorsun diye sordum diye düşünüyor olabilir.
Artık Emre Hoca'nın bu söylediklerinden sonra şöyle düşünün.
Bugün
Acaba hangi yarana dokundum da böyle bağırıyorsun? Böyle ters
evet, evet, evet. Bravo, çok güzel bir şey söylediniz. Arkadaşlar size tepki gösterenlerin yüzde doksanı aslında size tepki göstermiyorlar. Bilinçli akıllarıyla farkında değiller ama onların bağırdıkları, öfkelendikleri geçmişte başka bir yer var. Kavga etmeye çalıştıkları, tepki vermeye çalıştıkları başka bir yer var. Siz sadece aynalık yapıyorsunuz onlara. Ama yine altını çiziyorum. Bilinçli akıllarıyla bunun farkında değil birçok kişi. Ben Beyza Hanım'a kızdıysam o anda Beyza Hanım'a kızdığımı, onun beni öfkelendirdiğini zannediyorum. Halbuki Beyza Hanım'ın davranışı çok masum. Benim geçmişten getirdiğim bir blok var. O benim bu şekilde feveran etmemi sağlıyor. Ve yine öz saygı problemleri, toplumun neredeyse yüzde ellisinden fazla, bu oran çok fazla, değersizlik problemi, öz saygı problemi. Şimdi az önce dedik ya, fibromiyalji gibi, romatizma gibi, kemik rahatsızlıkları gibi, kemik kanseri gibi problemler getirebiliyor değersizlik duygusu.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında psikolojik olaraktan kişinin topluluk karşısında konuşamaması, kendisini sürekli utanç içinde hissetmesi, güvensiz hissetmesi gibi durumları da beraberinde getirebilir. Bakın bununla ilgili şimdi hikayeler üzerinden gitmek, yaşanmış öyküler üzerinden gitmek daha öğretici olduğunu düşünüyorum. Bir de öyküler hepimize bende de buna benzer bir şey vardı düşüncesini oluşturuyor, fayda sağlıyor.
Sen kendinden bir şeyler bulabilirsin. Evet.
Evet. Şimdi bakın Müge diye bir kızımız var. Müge iki yaşındayken annesiyle babası ayrılmış. Uzun süre babasını görmemiş. Nihayet yıllar sonra babası ortaya çıkıyor. Babasının da hali vakti yerinde. Antalya'da yazlığı var. Kızına diyor ki gel bu yaz biraz bizimle birlikte kal. Hem denize girmiş olursun, denizi görmüş olursun. O güne kadar Müge denizi görmemiş. Güneşin altında kendini koruması gerektiğini bilmiyor. Hangi saatlerde güneşin altında olmamam gerekir, olursam çok yanarım. Yanarsam işte hangi kremi sürmem gibi, bunlarla ilgili hiçbir bilgisi yok. Ve Müge denizi görüyor, güneşi görüyor, güneşin altında kalıyor da kalıyor. Çocuklar da biliyorsunuz severler böyle güneşin altında kalmayı. Gölge dertleri de falan yoktur. Ama akşam olduğu zaman her tarafı kızarmaya başlıyor Müge'nin. Kıpkırmızı oluyor. Acı içinde, güneşin acısı çok beter acıdır yani. Ve birkaç günde insanın üzerinden gitmez. Şimdi o güne kadar denizi görmemiş. Denize hangi saatlerde girilir, hangi saatlerde güneşten korunulması gerekirle ilgili hiçbir malumat yok. Krem de sürmemiş, koruyucu da sürmemiş. O şekilde saatlerce güneşin altında kalmış, akşam olmuş acılar içerisinde. Ertesi gün ev toparlanacak, evin düzenlenmesi lazım ama Müge acılar içinde güneşin yanıyla kıvrandığı için kıpırdayacak hali yok. Ve babası onun yardım etmemesinden dolayı ve sebebinin de güneşin altında kalmasından dolayı şöyle diyor. A benim aptal kızım, güneşin altında kremsiz kalınmayacağını hiç mi bilmiyorsun sen? Şeklinde söylüyor. Bu kadar. A benim aptal kızım, güneşin altında krem sürmeden kalınmayacağını bilmiyor musun sen? Yani bu kadar mı bilgisiz?
Biz şu anda o babaya neler söyledik içimizden ama bakalım nasıl devam edecek hikaye, onu dinleyelim. Biliyorum şu anda dinleyen herkes bir sinirlendi babaya.
Hikaye, hikaye şu. Müge o günden sonra babasıyla görüşmüyor. Bu bir. İkincisi, Müge'nin o günden sonra çok yoğun bir e, öz değer kaybı var. Kendine güvenmeyen bir kız, topluluk karşısında konuşamayan bir kız, kendini gerçekleştiremeyen bir kız ve bu o kadar problem haline gelmiş ki terapiste gitme ihtiyacı hasıl olmuş. Ve terapistle e, kendine güvenemeyişi üzerinden konuştuğunda kök olay bu çıkıyor. Yani olay on üç yaşındayken yaşandı ama bu geçmişin travması.
İki yaşından adamla hiç görüşmüyor babasıyla, sözde babayla.
Geçmişin travması olduğu için.
Bir kere görüşüyor, onda da adamın söylediği bir cümle onda bir yaraya, büyük bir derin bir yaraya yol açıyor.
Yıllarca zaten görüşmemişler. Evet. Evet. Travma oluşturuyor. Yani bilinçaltı bu telkinlerle öğreniyor. Bakın telkin bizim eğitimimizin de çok önemli konularından bir tanesidir. Bilinçaltı telkinle öğrenir. Yani çocuğa başarılısın telkinini, akıllısın, uslusun telkinini çok verirseniz çocuk öyle olmasa bile telkinin etkisiyle öyle olmaya başlar.
Akılsızsın, aptalsın, tembelsin, kafan çalışmıyor senin gibi telkini çok yaparsanız çocuğun zeki bile olsa o zekasını köreltmiş olursunuz. Ve bilinçaltı demek ki ben böyleyim, gerçekten annemin dediği gibiyim, babamın dediği gibiyim öğrenmeye başlar. Bilinçaltı öğrenele, öğrenebilen bir mekanizma. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Hı hı.
E çocuklarınıza hitap ederken de bunun her hitabın, her kelimenin bir telkin olduğunu unutmadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, düşük öz saygı probleminde de böyle bir travma. Şimdi e, bilinçaltı deyince şunu unutmamak gerekiyor. Anne karnından itibaren bilinçaltı inanç üreten bir mekanizmadır. İnanç üretir. Yani ki ben değerli miyim, değersiz miyim?
Hı.
Onu anlamaya çalışır. Değerli olduğuna mı inanacak, değersiz olduğuna mı inanacak? Sevildiğine mi inanacak, sevilmediğine mi inanacak? İstenildiğine mi inanacak, istenilmediğine mi inanacak? Bu kodlar anne karnındayken başlar. Ve anne karnında sadece sesler vardır bebeğin duyduğu. Şimdilik sadece duyduğu seslere göre bir de annesinden gelen hormonların rahatlatıcı mı, mutluluk verici mi, yoksa gerginlik ve stres üretici hormonlar olduğunu mu anlayarak bir şeyler sonuç çıkartmaya çalışır. Doğum sonrasında da artık sadece duymuyor, aynı zamanda görüyor. Annesini görüyor, babasını görüyor, konuşmaları görüyor. Evet, şu anda daha bilinci tam gelişmedi ama şu anda duydukları kayıt altına alındı ve bir süre sonra bunlar yorumlanmaya başlayacak bilinçaltından. Ben sevilmeye layık değilim. Ben değerli de değilim, önemli de değilim. Programları başladığı zaman kendisini hiçbir zaman mutlu hissedemeyecek ya da zaman zaman mutluluk duygusunu yaşıyor olsa da bunlar hayatında çok kısıtlı alanlarda kalacak. Yani hayatının geneline bunu yayamayacak, huzur duygusunu, sağlıklı olma, iyi hissetme duygusunu hayatının geneline yayamayacak. Dar bir çerçevede kalacak orada. Dolayısıyla işte bu değersizlik inancı, benim toplumsal pandemi dediğim değersizlik inancı zaman içerisinde yaşadığımız ama en çok da altını çizerek söylüyorum, ihmal ve istismar vakaları.
Hı.
Tekrar edelim. İhmal ve istismar. Genelde hep istismarı biz konuşuruz. İşte şiddet istismarları, cinsel istismarlardan konuşuruz ki evet onlar da çok değersizlik patlatıcıdır, değersizlik tetikleyicidir ama ihmal de böyledir.
Duygusal istismar.
Yani çocuk bir şey yapmaya çalışıyor. Buyurun.
Duygusal istismar değil mi hocam?
Tabii ki duygusal istismar, fiili istismar, hakaretvari istismar ya da cinsel istismar. Bunların hepsi duygusal olarak kişiyi değersiz hissettirir, çocuğu değersiz hissettirir. Ama bir bu kadar etki eden bir de az konuştuğumuz ihmal konusu var. Yani çocuk bir şeyler yapıyor, belki başarmaya çalışıyor. Ne annesinden ses var, ne babasından ses var. Çocuk bir aferin duymak istiyor, bir onay almak istiyor ama bakıyor ki ya kimsenin umurunda değilim. Yani iyi şeyler yaptığım zaman tebrik edilmiyorum, kötü bir şey yaptığım zaman uyarılmıyorum. Bu nedir? Bu bir ihmalkarlıktır. Demek ki kimsenin umurunda değilim. E demek ki değerli değilim diyor bilinçaltı. Buradan bir değersizlik inancı çıkartıyor. Dolayısıyla bilinçaltı üzerinden konuşuyorsak, duygular üzerinden konuşuyorsak mutlaka inançlarımız üzerinden de konuşmamız gerekiyor.